Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle bu siktiğimin oyunu bu sefer inşallah üçüncü bölümünü bitiriyoruz. Bu kodumun bölümünün ilerisi çok zor ya. Çok zor abi, çok zor ya. Neyse bitireceğiz inşallah. Hadi güzel başladık hadi. Evet. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum tek de bitirsek ne güzel olur biliyor musun? Zıplamayacaktım. Zıplamayacaktım ya, zıplamayacaktım ya, zıplamayacaktım ya. Hemen bu ya, ben bu oyunu yapalım gözünü sikeyim ya. Ya zıplamayacaktım ya. Uf. Neyse tamam, geçiyoruz, sakiniz. Biraz çalışsam aslında. Çalışarak videoya girsem daha iyi sonuçlar yaparım. Çalışmadan videoya girince kötü oluyor birazcık. Ama geliyor. Video izliyoruz. Sonra tak tak. Başlıyoruz videoya. Ne oluyor? Ananın ama şey ya. Bok gibi video oluyor. Niye? Geçilmiyor çünkü. Geçtiğim videolar güzel oluyor. Ki onları da çok sev seviyorum yani. Hadi bak bu sefer geçeceğim. Hmm. İnanıyorum. Mujlu. Ay ananı sikeyim senin ben ya. Ya oğlum çok erken yaptık ya. Ama çok iyi gidiyoruz. Sonra iki kez öldüm. Ve harika idi. Yani bayağı bir ilerlemiştik. İkisinde de. En azından aptal aptal başta ölmüyoruz. Artık prolaştık.
Neyse. Ananın bildiri. Ya bak rahatsız etmeden aldım arkadaşlar bir şey yazıyor diye. Videoyu girerken unuttum bak yine ya. Telefon bir titreşti anasını satayım var ya. Öf deprem oldu yedi nokta dokuzluk. Ama senin ananın amcını sikeyim ben. Orospu çocuğu zıpladım ya zıpladım ya. Ya abi sinir oldum ama hadi daha. Birden renk değişiyor hayatım böyle şeye benzedi anasını satayım. sekizinci sınıftan liseye giriş şeklim. Birden renk değişti ya böyle. Tamam bu benim mallığım. Bu benim mallığım. Ben biraz şov yapayım dedim. Olmadı. Ya elim beyin, elimin ayarını sikeyim ya. Bak her şey sarı, her şey tatlı yeşil böyle mükemmel bir renkte ilerlerken birden renk değişiyor amına kodum. Böyle benim hayatım sansür. Ama ama yetmedi oğlum. Ya niye yetmiyor? Niye, nasıl yetmiyor? Ben anlamıyorum. Ya bu ben bu pembiş yaratığı değiştireceğim ya. Bu Pekka var ya bu pil götlü göt pilli miydi? Neydi? Ondan bu olduğu için gelişimiz. Ben yeni şeyler deneyeceğim. İçini gri yapsam nasıl olur? Bak siyahım ve pembeyim. Tatlıyım, mujluyum. Hadi git bitiriyoruz. <laughs> Ama ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğum ya. Senin reklamını sikeyim ya. Ya senin babaannenin kıllı çorabını sikeyim ya. Ben bu oyunu yapanın götünü sikeyim. Şiir gibi oldu. Ne güzel oldu. Agam ben sana beş dakika önce yazdım. Şimdi mi yazacağım? Neyse. Bunu oynuyorum. Bu ne lan? Hmm, ama renkler hoşuma gitmiyor. Ne açık? Bu var. Uy, güzel oldu lan. Dur bak ya bir çık ya. Orayı kullanıyor muyum ben? Hadi bak dördüncü oynayacağız zaten. Daha progress. Hadi bitiriyoruz. Bu ne lan?
Abi o şeyden sonra gözüme çok garip geldi biliyor musun? Buraya yine gidecek renk bu arada mavili renkler. Tabii kırmızı bölgede mavili renkler kötü oluyor. İşte burada çok dikkat çekiyor çünkü ona bakası geliyor insanın. Tabii ki de oyuna alıştıktan sonra bu tarz şeyler yaşanmıyor. O yüzden tuzlu. Bak bu sefer ölmeyeceğim. Babaannen, babaannen. Oha lan. Oha böyle daha kötüymüş lan. Mavi olduğu için göremiyorum karakteri. Orospu çocukları. Ay sizin babaannenizin götünü sikeyim ya. Ya, ya amına kodumun mantar amcıkları ya. Ya böyle tuzak yerler yapıyor. Beni zıplatıyor. Heyecandan zaten geberiyorum o saniye. Bir de zıplama yer, zıplamamalı yer koymuş orospu çocuğu. Ben de zıplıyorum. Ne oluyor? Ölüyorsun. En başa. Seni yapan oyunu ben götünü sikeyim. Pardon. Seni yapanın gözünü sikeyim. Seni yapan oyunun değil. Pardon. Yanlış oldu. Neyse ya. Askerler yanlış ya. Estağfurullah. Bak sinirlendim mi? Aptal aptal yerlerde ölmeye başladım. Tamam tamam. Aptal aptal yerlerde ölmek yok, tamam mı? Çok güzel. Çok, çok profesyonel oynuyoruz. Başladı tekrardan. Ama elim kaşınıyor. Elime sokayım. Elim çok kaşınıyor. Çok kaşınıyor. Çok kaşınıyor. Of şu an hem kaşıyor hem de oynuyorum biliyor musunuz? Ne kadar kötü bir durummuş. Oh be. Sinirliyim çünkü hala elim kaşınıyor. O yüzden küfür edemek istemediğim için düdük çalıyorum. Şey, e, ıslık çalıyorum. Düdük ne lan? Alttan mı gitmek daha mantıklı? Oh, ölüyordum. <gasps> Ölüyordum. Aptal aptal hareketler yapma. Daha Kayracık.
<laughs> Ya abi sikeceğim ama yeter ya. Ya vallahi yeter ya. Ya of ama sinirim bozuldu ya. Of. Babam oyunu yapalım götünü sikeyim ya. Neyse hadi bakalım. Ya sikerim oynamıyorum. Ya siktir git dördü oynayalım ya. Dördü bitirirsem bu arada üçle uğraşmam ben. Ay ananı sikeyim. Ya daha yeni başladık dur be. Oo. Dört zor olacak ben sana söyleyeyim. Nerede zıplayacağım anlayamıyorum ki. Kim arıyor? Orospu çocuğu. Bekleyin geliyorum. Geldim arkadaşlar. İki dakika arkadaşımı sakince uyardıktan sonra geldim. Aziz Allah, la ilahe illallah, küfür etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü ezan okunuyor. Ay anın. Ya. Tövbe estağfurullah. Yürü git ya. Ne oluyor lan? İki ezan birlikte mi okunuyor? Olabilecek şeyler. Buradaki yeni mi başlamış? Neyse. Ona da aziz Allah. Ananın babaannesinin mujlu adı ne? Ana. Ya ben bu oyunu yapanın gerçekten de ya. Bu son deneyişim aga. Ondan sonra tekrardan üçü deneyeceğiz. Sikerim oynamıyorum. Pardon. üçü deneyeceğiz. Polegres'te. Polegres mi nasıl okunuyor? Ne bu? Oyun, hadi görüşürüz Allah. Abi yeter daha. Sonra da video biter. Çünkü yoksa ben küfür edeceğim. Hem de çok büyük küfür edeceğim. Bir dahaki bölümde inşallah bu konumun şeyini bitiririz. Bak okulda bitirsem umurumda değil ha. Okulda da deniyorum ben öyle. Sarıyor okulda da. Arkadaşlarımı oynatıyorum. Arkadaşlarım da çıldırıyor. Tamam ya. Son ölme arkadaşlar. Son. Atacağım bu videoyu direkt. Beklemeyeceğim daha fazla galiba. Hadi be sonda geçiyormuşum var ya. Mükemmel olur. Mükemmel.
Hadi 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 gülüm, hadi gülüm, hadi gülüm, hadi gülüm, hadi hadi. Mükemmel. Sike oynamıyorum. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Ezan bitti bu yapanın. Ben bu oyunu yapanın götünü sikeyim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay, öptüm. Ama bu oyunu yapanın götünü sikeyim.